Please put me to bed and turn down the light. Fold down your hands, give me a sigh, put down your lies. Lay down next to me, don't listen when I scream. Bury your doubts and fall asleep. Find out I was just a bad dream. Let the bed sheet,
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz.
don't tell me why.
Öncelikle merhabalar. İsmim Musa Uzun. Giresun Merkez doğumluyum. Giresun Merkez Batlama Çamlı köyündeniz. İlk ve orta öğrenimimi Giresun Merkez'de tamamladık. Daha sonra yaşımız gereği askerliğimizi yaptık Tekirdağ Çorlu'da. Daha sonra babamızın yanında galericilik sektörüne abi kardeş başladık ve babamızın yanında yetiştik.
2000 yılından sonra babam galericilik mesleğini sonlandırıp farklı sektör olan ağaçlandırma sektörüne yöneldi. Biz de babamızla beraber galericilik sektörünü bırakıp orman sektörüne atıldık. 2004 yılında babamızdan ayrılarak abi kardeş Ali Uzun ve Musa Uzun olarak ben kendimize ait olan ekmek fırınımızda fırın işletmeciliği yaptık. <clears throat> 2008 yılında tekrar fırın işletmeciliğini bırakıp babamızın yanına ağaçlandırma sektörüne tekrar devam ettik. Daha sonra 2014 yılında ağaçlandırma sektörünü tamamen bırakıp baba mesleğimiz olan galericilik sektörüne Ali Uzun ve Musa Uzun olarak Giresun Otomotiv adı altında firma kurarak memleketimizin ismini hem duyurmak anlamında hem de memleketimizi sevdiğimizden dolayı Giresun Otomotiv ve yeşil beyaz amblemler üzerinde firmamızı kurarak ticaret hayatımıza tekrardan Giresun'da başladık. 2014'ten beri faal olarak aktif hala bu sektördeyiz. Giresun'da tanınan, bilinen bir firmayız. Bu sektör çok zor bir sektör. Herkesin yapabilecek olduğu bir sektör değil. Stresi çok, sıkıntıları çok olan bir sektör ve büyük sermayeler gerektiren bir sektör. Şimdi insanlar dışarıdan bu sektörün çok basit ve kolay olduğunu, galericilerin çok para kazandığını düşünüyorlar ama bu gerçekte böyle değil tabii ki. Sektörümüz her geçen gün daha çok zorlaşan bir sektör. Pandemi nedeniyle ülkemizde oluşan ekonomik krizden dolayı diğer ürünlere gelen zamlardaki gibi araç fiyatlarına da çok aşırı zamlar geldi. Tabii bu da doğal olarak biz galericileri fazlasıyla etkiledi. Ve piyasa belli bir süre durma noktasına geldi otomobil sektöründe. Yani sektörümüz kolay bir sektör değil. Bunu anlatmak isterim her şeyden önce. İnsanlar bunu bilsin. İnsanlarla uğraşmak, insanlara hitap etmek, insanları memnun etmek biz galericiler açısından çok zor bir durum. Ve araç bulma konusunda muazzam zorluklar yaşıyoruz. Araç sahipleri araç almaya gittiğimizde bazen bize doğruyu söylemeyebiliyorlar. Ve biz bu sektörden anladığımız için bu yalanları çabucak yakalayabiliyoruz, görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Bir de buradan insanlara şunu söylemek isterim. Araç alırken aracı güvenilir, bilinir ve tanınır yerlerden alsınlar. Yarın araçla ilgili bir problem yaşadıklarında muhatap bulma noktasında Esnaf olarak faal olan galerici arkadaşlarımızdan araç alsınlar. Bazen duyuyoruz, kulağımıza geliyor. Ayakçı tabir ettiğimiz ya da devlete hiçbir vergi ödemeyen, kendini galerici olarak lanse eden, tanıtan insanlardan araç alıp mağdur olan insanların olduğunu duyuyoruz. Dolandırılan insanların olduğunu duyuyoruz. Vatandaşlar buna çok dikkat etsin. Çünkü bu konular çok hassas konular. O yüzden dediğim gibi bilinir, güvenilir yerlerden, hani bir laf vardır, 1000 lira pahalı olsun ama sağlam yerden olsun diye bir tabir vardır. Ben bunu söyleyebilirim. Mesleğimiz dediğim gibi kolay bir sektör değil, kolay bir meslek değil. Bunları anlatabilirim. Dünyada oluşan koronadan dolayı mesleğimiz tıpkı diğer mesleklerde ya da diğer esnaf arkadaşlarımızın mağduriyetine benzer mağduriyetler biz de yaşadık. Öncelikle kapanmadan ziyade fiyat artışlarından dolayı çok muazzam mağduriyetler yaşadık. Her ay araçlara gelen, bayilere gelen zamlardan dolayı doğal olarak ikinci el piyasasında olan galerici olarak bizler de muazzam derecede etkilendik. Hatta araç fiyatlarının artışının hızına dahi yetişemedik ve hala da bu artış devam ediyor. Döviz kurlarının artmasından dolayı, pandemiden dolayı. Biz de vatandaş gibi bu durumdan çok şikayetçiyiz. Biz de istemezdik ki geçen sene örnek 50 bin lira olan aracın bugün 100 bin lira olmasını biz de istemezdik. Bu bizim elimizde olan, galericilerin elinde olan, bu sektörü içinde olup bu meslekten geçinen insanların suçu değil. Devletin yapmış olduğu ÖTV artışları, işte döviz kurlarının artışı, pandemi süreci, araç fiyatlarının tıpkı diğer ürünlerde olduğu gibi fahiş fiyatlarda artışa sebep oldu. Tabii bizler de çok zorlandık. Araç bulma noktasında zorlandık. Sattığımız aracı bir ay sonra sattığımız fiyattan daha yüksek fiyata geri almak zorunda kaldık. Ve doğal olarak sermayemiz eridi. Yani biz de bu işten memnun değiliz. Biz de bu sektördeki insanlar olarak mağduruz. Devletimizin bu konuda biz galericilere daha fazla destek olmasını beklerdik ve bekliyoruz da. Diyebileceklerim bunlar. İnşallah bir an önce bu pandemi biter ve inşallah dünyada tekrar sağlıklı günlere geri döneriz.
Ben Ali Uzun. Giresun'da yaşıyorum. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Giresun'da bitirdim. Tabii doğal olarak Giresun'da ikamet ettiğimiz ticaret hayatımızda Giresun'da yaşıyoruz. Giresun'da uğraştığımız için ticaret hayatımızda Giresun'da yapıyoruz. Daha önce tabii galericilik sektörüne girmeden önce farklı sektörlerde de bulunduk, çalıştık. Ticaret hayatı olarak esnaflık yaptık. Daha önce fırıncılık geçmişimiz var. Giresun merkeze tabii doğal olarak yine. Sonra baba mesleği olarak galericilik mesleği babamızın mesleği olduğundan dolayı tekrar galericilik sektörüne yöneldik. Ve 10 yıldır da galericilik sektörü adı altında, Giresun Otomotiv adı altında 10 yıldır faaliyet halinde çalışıyoruz. Giresun Otomotiv ismini seçmemizin sebeplerinden bir tanesi Giresun ilinin isminden dolayı ve Giresun'un olmamızdan dolayı Giresun ismini insanlara duyurabilmemiz anlamında Giresun ismi olsun dedik. Giresun Otomotiv olarak o şekilde bir isim belirledik. Renklerimiz de yeşil beyaz zaten. Bulunduğumuz ilin renkleri de yeşil beyaz olduğu için ona istinaden onunla özdeşsin diye yeşil beyaz yaptık. Tabii Giresunspor'un rengi de yeşil beyaz olduğu için bu şekilde düşünerek firmamızın ismini Giresun Otomotiv koyduk. Ve aşağı yukarı 10 yıldır da bu şekilde faal halinde Giresun Otomotiv'e çalışıyoruz. Tabii sektörümüz dışarıdan bakıldığı zaman çok kolay bir meslek gibi gözüküyor ama tabii ki öyle değil. Dediğimiz gibi bizim bir altyapımız olduğundan dolayı, babadan dolayı, babamızın galericilik yapmasından dolayı bu işle ilgili bir ön bilgimiz vardı açıkçası. Ve bu ön bilgimizden dolayı da çok zorlamadan bu ticareti hayatını devam ettiriyoruz. Ama günün şartları, günümüzde olan, dünyada olan hastalık, pandemi dediğimiz, Covid dediğimiz hastalığın sebeplerinden dolayı sektör olarak açıkçası bizde zorlayan noktalar oluyor. Şimdi pandeminin tabii bize vurduğu noktalar olduğu gibi bütün herkese de etkilediği noktalar oldu. Bu dönemlerde kapanmak zorunda kaldığımız süreçler yaşadık. Evet, o zamanlar bizim için çok kolay geçmedi açıkçası. Yani Elimizden geldiği kadar imkanlarımız doğrultusunda kazançlarımızdan ya da hazırımızdan yemek zorunda kaldık. Bu bizi çok etkileyen noktalar oldu açıkçası. Yani zor bir süreç. Dediğim gibi pandemi çok insanların hiç beklemediği bir zamanda, hiç olmayacağı zamanda dünyayı etkileyen bir hastalık olduğu için hepimizin doğal olarak etkiledi. Ve bize çok büyük sıkıntılara yol açtırdı açıkçası. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda açtık. İşte tekrar inşallah kapanma süreçleri yaşamayız. Eğer öyle pozisyon olursa çoğu esnaf zaten sektör anlamında bitti. Yani bu sektör anlamında çoğu sektörü sayabiliriz. Sadece gıda ve fırın, market gibi ürünler haricinde olan yerler ya da açık tutulan yerler haricindeki diğer sektörlerin tamamen hepsi etkilendi. Etkilendiği zaman bunlar hepimizi etkileyen şeyler zaten. Bir zincir gibi düşünmek lazım bu süreci. Zincirin birisi kırıldığı zaman bütün hepsini etkiliyor. Etkiledikten sonra ya o zinciri oluşturmak biraz zaman alacak doğal olarak. Zaman alacağı için de işte bu hastalığın bir an önce bu dünyadan yok olması gerekiyor. Bir an önce bitmesini istiyoruz hep beraber. Biz de bir sektör olarak, biz de çalışan esnaf olarak tabii ödemelerimize zorla yaptığımız noktalar da oldu. Çünkü açık değiliz, kapalıyız. Süreç bizi her anlamda etkiledi. Sonuçta bir kazanç elde etmek için çalışıyorsun ama çalışacağın dükkanın kapalı, iş yerin kapalı. Yani işine gelemiyorsun. İşinden bir kazanç elde etmek durumundayken onu elde edemiyorsun. Bakmak olduğun, yükümlü olduğun ailen var. Tabii bunlar da etkileniyor ister istemez. Yani dünyayı etkileyen bir nokta olduğu için bizim hepimizi, bütün sektörleri, genel anlamda dediğim gibi bazı sektörleri saydığım hariçleri herkesi etkiledi. Şimdi bu konuda müşterimiz ya da vatandaşlar, bu işi yapmak isteyen arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Araç almak istedikleri zaman ya da bu işe başladıkları zaman yapması gereken noktalarda birisi güzel bir eksper ya da iyi niyetli bir eksper ya da işini gerçekten erbabıyla yapabilen bir eksper firmasını anlaşıp onunla beraber araçlarını eksper firmasına götürüp aracın detaylı baktırdıktan sonra müşterisine sunabilir. Ya da dediğim gibi bu işten anlaması gerekiyor mutlaka. Çünkü her işin mutlaka bir altyapısında oluşumlar olmak zorunda. Hani benim param var bu işe gireyim dedikleri zaman bazı zaman yanılabiliyor insanlar. O yüzden işi bilmek veya parası olmak değil, işi bilmek de önemli olan noktası. İşi bildiğin takdirde zaten göze aşikarlığın oluştuğundan dolayı araçla ilgili bir eksik kusur varsa ekspere ya da o sanayi ustaya götürmeden bunu öngörebiliyorsun. Öngördükten sonra zaten kendine göre eğer bu araç benim mantığıma yeter, müşterime de sunabilirim, müşterim de bu araçtan memnun kalabilir dediği noktalardan sonra artık araçla ilgili eksper raporu ise eksper raporu, ekspere götürüyoruz. Eksperle ilgili sonuçlar elde ettikten sonra işte hasar kaydıydı, geçmişiydi, plakasıydı ya da Muayenesiyle ilgili bütün sorgulamaları yaptıktan sonra ya da gerekirse sigortacımızdan geçmişine bakarak araçla ilgili bir ekstra yalan konuşma ya da düzgün mü konuşuyor araç aldığımız yer diye bunları ön planda ilk önce kendimiz inceleyip sonra müşterimize sunmaya çalışıyoruz. Şimdi galerici sektörü artık eskisi gibi değil. Yani bundan bir 5 yıl öncesi gibi ya da bir 3 yıl ya da 10 yıl ya da 7 yıl gibi diyelim. Şimdi bu iş herkes yaptığından dolayı bizim işimiz biraz daha zorlaştı. Yoğunlaşma insanlardan dolayı oluştuğundan dolayı herkes bu işi bir para kazanma için giriyor. Kazandığından dolayı da kazandığını düşündüğünden dolayı daha doğrusu herkes bu işi yapmaya çalışıyor. Yani galerici galerici olarak yapmıyoruz. Galericilik haricinde herkes bu işi yapmaya çalışıyor. Ya da yapıyor bir şekilde diyelim. Şimdi burada devlet bize mümkün mertebe herkes kendi işini yapmalı diye bir şart koymalı aslında. Yani atıyorum bir manavcı ya da işte devlet dairesinde herhangi bir memur da bu işi yapabiliyor. Adamın ekstra geliri var ama bizim ekstra gelirlerimiz yok. Biz sadece bu işten ticaret yaparak para kazanmaya çalışan kurumlarız ya da kişileriz diyelim. Biz bu işten para kazandığımız takdirde devam edebiliriz, ayakta durabiliriz. Çünkü bizim kendimize göre mutlaka devletle ilgili olsun, iş yerlerimize ilgili olsun giderlerimiz var. Yani ekstradan başka bir iş yapmadığımız için sadece bu sektör anlamında çalıştığımızdan dolayı bu işten kazanıyorsak evimize götürüyoruz, kazanamıyorsak götüremiyoruz demek mantığıdır. Yani o yüzden devlet de işte bir ara 3 araç alabilirsiniz dedi vatandaşa. 3 araç alıp satabilirsiniz diye söyledi. 3 araç haricinde alamazsınız diye bir şartname sunmuştu ama tam detaylı değil açıkçası. Yani tam önümüzü bizim değil de vatandaş anlamında önünü kapatan bir nokta değil. İnsanlar yine 3 araç alabiliyorlar ya da 3 aracı 9 araç yapabiliyorlar, 15 araç yapabiliyorlar. Tabi bunlar da pastanın dilimlerini düşürüyor otomatikman doğal olarak. Çünkü o araç vatandaş eskiden, bundan ben örnek veriyorum, babamın zamanından hatırlıyorum bu işlerde. Eskiden araba satılacaksa galericiye giderdi. Ve galerici de o zaman değerinde alırdı. O da kendine bir ekmek parası koyardı üzerine. Sağının soluna eksikleri varsa aracını tamamlar, bir masraf ederdi. Çekerdi tezgahına, satardı, bir ekmek alır yerdi. Yani öyle diyelim. Şimdi o pasta dilimleri o kadar küçüldü ki zorlaşmaya başladı. Çok zor bir sektör haline geldi. Ayakta durmak için mücadele veriyoruz. İşte dediğim gibi bir de pandeminin süreci var. Bu hep bizi etkiledi. Önceden örnek veriyorum 10 aracın varsa o pandemi sürecinde o 5 araç kayboldu gitti. Maddi anlamda fiyat babını düşünürsek. Bu da tabii bizi ve bizim gibi esnafı çok zorlama noktasına geldi.